Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Office 365'te yani Exchange Online'da mail paketlerinden bahsedeceğim. İki tane paket var. Plan 1, Plan 2. Genelde insanlar bunları karıştırıyor. Hani bu işi bildiğini iddia eden insanlar bile bunu bilmeye olabiliyor. O yüzden hani dinlemenize fayda var. Ben bunu hiç bilmeyene göre anlatacağım. Fakat bilenler de yine dinleyebilir. Exchange Online dediğimizde şey nedir? Önce onu söyleyeyim. Exchange Online sizin içeride bir sunucu barındırmadan Exchange hizmeti almanız demek. Exchange demek Microsoft'un bir hizmeti, mail hizmeti. Buna Exchange deniyor. Ve mailin atası gibi düşünebilirsiniz. Bunda farklı lisanslama tipleri var. Biz bunun için yıllık veya aylık ödemeler yaparak alabiliyoruz bu lisansları. Biz yıllık ödeme olarak aldık. Atıyorum yıllık ortalama 500 TL bir maliyeti var mail başı. Size iki tane tip var aslında. Birisi 500 ise diğeri 1500. Birinci lisansı plan 1 denilen bir lisansı var. İkinci lisansı da plan 2. Ben bugün size bunu anlatacağım. Plan 1 ve plan 2'yi. Elimden geldiğince teoriden uzak ve basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle çizeyim hatta. Plan 1 diyeyim. Şuraya da plan 1 diyelim. Plan 2 yazım biraz kötü. Kusura bakmayın, önemli olan anlattıklarım zaten. Plan 1'de size 50 GB mailbox veriyor. 50 GB da arşiv veriyor. Plan 2'de teorik olarak 100 GB mailbox veriyor. 100 GB da arşiv veriyor. Ama teorik olarak bunun sınırsız olduğu söyleniyor ki sınırsız. Ben bunu sınırsız bir şekilde kullanıyorum. Şu arşivi 500 GB yaptığım bile var. Bunu sınırsız hale getirebiliyorsunuz. Gelen kutunuz maksimum 100 GB oluyor. 100 GB'dan sonra arşiv hizmetini açmanız gerekiyor. Bunda da 50 GB. Güzel bir kota. Atıyorum bunun fiyatı 500 liraysa bunun fiyatı ortalama 1500 lira oluyor. Yani 3 kat falan fark ediyor. Belki 2 kat da olabilir. Tam bilmiyorum. Emin olamadım. Mail hizmetinde lisans bu şekilde. Farklı lisanslama tipleri var. Ama en temeldeki size sağladığı avantaj mail size kotası. Şimdi biz genelde plan 1 kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz onu söyleyeyim. Şöyle diyoruz plan 1'de. Ucuz ya. Niye kullanıyoruz? 50 GB zaten doldurmak da kolay değil. Genelde her böyle dağıtım grubuna üye olan saçma sapan mailler alan insanlar oluyor. Ki şirketinizde bir mail sistemi varsa mümkün olduğunca böyle gereksiz mail atma olayını kısıtlamaya çalışın. Yani herkes her gruba üye olmasın, her maili görmesin. Hem güvenlik zafiyeti hem de mailbox'a şişiyor bir süre sonra. Bunlar da farklı problemlere neden olabiliyor ki Exchange Online'da öyle bir problem yaşadık. Onu da farklı bir videoda deneyeceğim. Video video anlatıyorum. Biz bir kullanıcıya mailbox açtık. 50 GB verdik. Plan 1'de. Şimdi bir senaryo yapalım. Plan 1 olsun bu. Plan 1. Bu 50 GB'ı doldurdu, ne oluyor? 50 GB daha bunun kotası var. Geliyorsunuz diyorsunuz ki bu arşiv hizmetini etkinleştiriyorsunuz. Onun nasıl yapıldığını anlattım. Şunları uygulayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki 6 aydan daha yaşlı mailleri, yani en son 6 ay sürekli her gün günceller. 6 ay kaç güne denk gelir? 3 kere 6 180 gün değil mi? Şunu 6 ay diyeyim. Yani 180 günden daha yaşlı mailleri tut arşive taşı. Arşiv dediğin şey de bir klasör şeklinde oluşuyor. Gelen kutusunun aynı şeklinde oluşuyor. Yani gelen kutusunun altında klasörler var ya. Bu gelen kutusu olsun. Arşiv diye bir kutu daha oluşuyor burada. Aynı klasörler bunun altında da oluyor. Yani burada olan. Yaşlı mailleri geliyor buraya taşıyor. Yani buradaki klasördeki mailin hiç klasör yapısı da bozulmuyor. Web'den iyi bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Office 2016'da arşivler bu şekilde Outlook'a düşmüyor. Senkronize çalışmıyor. 2019 veya Exchange Office 365 diye bir hizmet daha var. Lisanslama hizmeti Office programlarında. Ona da yıllık ödeme yapıyorsunuz. Onu kullanırsanız düşüyor. 6 ay ya da burada ne olur? 12 ay. Artık 365 güne, 360 güne denk gelir. 365 aslında. Yani buradaki şey diyebiliyorsunuz. 6 aydan daha yaşlı mailleri git arşive taşı. Orada biz hepsini bir kere oluşturduk. Sadece seçiyorsunuz. Bunların kuralları bir kere oluşturuyorsunuz. Kuralları ben şöyle yaptım genelde. 6 ay, 12 ay, 18 ay, 24 ay. İsterseniz bir de 36 ay yapın. Ben onu yapmamıştım. Bunlar hazır. Gidiyorum posta kutusuna. Diyorum ki bu posta kutusu için arşivi aç diye bir işaret var. Çok basit. İşaretliyorum onu. Daha sonra diyorum ki şu kuralı uygula diyorum. Buradan istediğim kuralı seçebiliyorum. Açılır combo box denilen bir şey var ya, açılır kutu sıkıyorsun. İstediğini seçiyorsun burada. Gidiyor da ne yapıyor? Arşiv kutusuna taşıyor. Yani sizin plan 1 aldığınız zaman iki tane kutunuz var. İkisi de 50 GB ve fiyatı biraz daha uygun. Burada diyorsunuz ki bir mail prosedürü var. 50 GB'ı doldurduğunuz zaman 12 aydan daha yaşlı mailleri gel bu arşive at. Arşivden ulaşabiliyor. Bu ikisi de doldu diyelim. 50'ye 50 100 GB doldu. Tabi bunu önceden görmek lazım. 80'deyken müdahale etmek lazım. Gidiyorsunuz plan 2 lisans alıyorsunuz veya yükseltiyorsunuz. Plan 2 lisans biraz daha pahalı. Burada yine aynı kurallarınız çalışmaya devam edebilir. Gidiyorsunuz lisansı yine çok basit bunlarda değiştirmesi. Tikle uygulama olarak anlatırım. 100 GB'lık bir mailbox oluyor sizin mailbox'ınız. 50 idi ya. Direkt 100'e çıkıyor. Arşiv kutunuzda 100'e çıkıyor. Ne olmuş oluyor? 200 GB oluyor. Tabi burada arşivde sınır yok. Onu bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şu oluyor. Mesela bir yıl içinde 100 GB'dan fazla mail mi düştü? Gelen kutunuz taştı ya. Geliyorsunuz bunu 6 aya çekiyorsunuz. Daha az mail olmuş oluyor. Ne oluyor? Buraya da sınırsız arşivleyebiliyorsunuz. Yani plan 1 ile plan 2'nin temel farkı bu aslında. Başka farkları var da onlara değinmeyeceğim video uzun olmasın diye. Tamamen şey farkı. Posta kutusundaki alan genişliği farkı. Yani plan 1'de size 50'ye 50 alan verirken 50 artı 50, plan 2'de Gelen kutunuz 100 artı sınırsız alan veriyor. Burada da istediğiniz kadar depolama yapabiliyorsunuz. Bunları da bekletme ilkesi denilen bir olay var. Orada da şunu diyorsunuz. 6 aydan daha yaşlı mail varsa gel arşive at. 12 aydan daha fazla yaşlı mail varsa gel arşive at. Bu vereceğiniz bekletme ilkesi 6, 12, 18. Burada istediğiniz ayı yapabilirsiniz. Atıyorum 17 ayda yapabilirsiniz kafanıza göre. Ben bunları zamanında böyle yapmıştım kendi mantığıma göre. Bu bir de vereceğiniz bekletme ilkesi mailin yoğunluğuyla alakalı. Bizde mesela 6 ayda 10.000 mail alan adam var. Adam 6 ayda 10.000 mail alıyor. Ben bu adamı 12 ay bekletirsem ne olur? 12 ayda 20.000 mail olur. Gelen kutusunun içi taşar. O yüzden çok mail alanlara 6 ay uyguluyorum. Az mail, orta mail alanlara, orta şeker mail alanlara 12 ay uyguluyorum. Çok nadir mail alan, çok eski çalışan personel varsa, mailini doldurduysa nadir mail aldığı halde ona 18 ay veya 24 ay kuralını uyguluyorum. Eski maillerine normal mailbox altından ulaşsın. Arşivi taşıdığınız diye ulaşması basit. Web'i açıyorsunuz veya Outlook altında bir kutu daha görünüyor. Arşiv diye. Place arşiv diye bir şey kutu geliyor. Hiçbir şeyiniz bozulmuyor. Tüm gelen kutularınız dahil geliyor, oluşuyor. Mesela ben gelen kutusu altında buraya 10 tane klasör açayım. 1, 2, 3. Bu adam ne yapıyor biliyor musun? Geliyor buraya arşiv diye bir sana mailbox'a benzer bir şey açıyor. Aynı şeyleri birebir oluşturuyor. Bunun alt klasörleri varsa bunları da oluşturuyor. 1, 2, 3 diye. Mesela bu klasörün altında 6 aydan yaşlı mail var ya, geliyor bu klasöre taşıyor. Bu klasörün altında 6 aydan yaşlı mail var ya, geliyor buna taşıyor. Hatta bunun da alt klasörü olur. 4 diyelim. Bunun da alt klasörü olsun, böyle dallanma yapsın. Bunun altındakini geliyor buraya taşıyor. Hiçbir şeyin yeri değişmiyor. Arşivde. Arşiv açtım diye yeri değişecek diye korkmayın. Arşivin içinde görünüyor. Ha şu da var. Bizde mesela Office 2016 lisansları vardı. Outlook'ta. Outlook'ta şu direkt gelmiyor. Şu arşiv olarak kutu var ya, görüntülenmiyor. Senkron mu çalışmıyor? Uyum problemi varmış 2016'da. 2019'da ve 2012'de, pardon 2019 ve 2022'de geldiği söylendi. Veya mail lisansları, bakın bunlar plan 1 ve plan 2. Ofis lisanslarını da ayrı olarak alabiliyorsunuz. Ofis lisanslarında da online aldığınız, kiralık aldığınız var. Onu alırsanız onda da görünüyormuş. Hani şu arşiv açtınız. Ama biz görünmediği için ne yapıyoruz? Arşiv açtık mesela. Kullanıcı 6 aydan daha eski mailine bakacak ya da 12 aydan daha eski mailine bakacak. Diyoruz ki abi git webten aç. Görünmüyor yani. Yapacak bir şey yok 2016'da. Ha, görüntünü istiyorsanız ofis lisanslarının da tipleri var. Bunlar mail lisanslarıydı. Mail lisanslarının haricinde ofis lisanslarının altında da mail lisanslarının satıldığı şeyler var. Onlara ayrı bir videoda değineceğim. Biz mesela ofis lisanslarını ayrı alıyoruz. Mail lisanslarını ayrı alıyoruz. Bu mail lisansları kalıcı olarak satılmıyor. Kiralanıyor. Ama ofis lisansı diyelim. Ofisin içinde ne var? Ofis dediğimiz olay şudur. Word, Excel, Outlook, ne var başka? PowerPoint. Böyle gidiyor yani. İçeriğine göre gidiyor. Ama bizim en çok kullandığımız ne? Şirkette Word, Excel, Outlook arkadaşlar. Bu olmazsa olmazımız bizim. Biz bunu gittik ne aldık? Kalıcı lisans aldık 2016. Ömür boyu kullanım hakkımız var. Ama gelip ben bunları kiralık olarak alsaydım bunlar bana şu şekilde satılıyordu kiralık olarak satıldığı zaman. Aylık ya da yıllık ödeme yapıyordum. Ve bitmiyor. Ama ben bunu aldığım zaman kendi 3 yılda amorti etti ki bunu da kaldıracaklar herhalde. Kutu lisans satmayı, çünkü daha az para kazanıyor. Adam bir kere alıyor. 10 yıl kullanıyor. Para ödemiyor Microsoft'a. Adam da para kazanmak için bunu kaldırmayı düşünüyor. Ki ben zaten orada size açık kaynak alternatifler var. Onları da önereceğim. Onları da kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu şekilde. Bir de şu var. Mesela adam Word, Excel, Outlook dedim ya size kiralık satabiliyor. Bunları satarken size içinde plan 1 ve plan 2 sattığı hizmetler var. Adam sana diyor ki ya plan 1'i ayrı alma, plan 2'yi ayrı alma. Biz bunların hepsini ayrı ayrı aldık ikisinde. Atıyorum 100 tane bundan aldıysan 10 tane bundan alıyorsun mailbox'ın durumuna göre. Sen diyor gel ben sana hem ofis programlarını satayım hem bunların içinde plan 1 ve plan 2'yi satayım diyor. Bu sefer ne oluyor? Tek seferde hem ofis programlarını almış oluyorsun hem plan 2 ile plan 1'i. Tabii ona göre de fiyatı var. Atıyorum bunun fiyatı 500 TL ise içinde ofis programlarını aldığın zaman yıllık 500 TL oluyor sana 2000 TL diyelim. Böyle bir fiyatı çıkıyor. Atıyorum bu plan 2500 aldın diyelim. Ofis programlarını da içinde aldığın zaman 3000 liraya çıkıyor atıyorum. Bunlar fazla misal verdiğim fiyatlar. Ama biz ne yapıyoruz mesela? 1500 plan 1 500'ü değil mi? Ben şöyle bir mantık yürüttüm. Plan 1'e 500 TL veriyorum yıllık. Eğer ben bunun içinde ofis programlarını da alırsam, kiralarsam 1500 olacaktı. Ne yapıyor 3 yılda? 1000 lira, 3000 lira fazla vermiş oluyorum. Her yıl 1000 lira fazla vermiş oluyorsun ya. Ben de diyorum ki 3 yılda buna 3000 lira vereceğime tek seferde gideyim bir tane lisans alayım, kalıcı lisans 3000 lira vereyim. O yüzden genelde mail lisanslarını ayrı alıp Office, Word, Excel gibi lisansları da gidiyorum ayrı alıyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Hiç bilmeyene göre anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yani plan 1 ile plan 2 farkı bu. Tamamen kota farkı. Bakıyorsun genelde eski kullanıcılar oluyor ya 5 yıllık 10 yıllık. Adam 50 GB'ı dolduruyor artık 5 yılda. Ya da bir de satın almacıysa abi herkese teklif istiyor. Bir kere bir mail atıyor adam. Bir maili 20 farklı firmaya gönderiyor abi teklif almak için. 20 farklı firmaya gönderiyor. Bir de gelen alıyor. Adam günde satın almacılar tonla mail alıyor. Ya da info gibi mailiniz vardır. Böyle satın alma, muhasebe gibi maillere üye olan adamlar doldurabiliyor. En çok satın almacılar doldurur bunu. Çünkü herkesten teklif istemek zorunluluğu vardır adamın da haklı olarak. Ama bu sefer de ne oluyor? Mailbox'ı şişiyor. Kendine göre kategorize etmesi lazım. Yani günde bazen 500-600 mail alan adam var. Biz günde 50 maili zor okuyoruz. Adama 500 mail geliyor. Mailbox'ı şişiyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında sorun. Aynen bu şekilde yazılı olarak anlatmaya çalışırım. Bilgi işleme yeni başlayan ve öğretecek birisi olmayanlar için de bu videoyu çektim. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.